Golüyle 3 puan aldı. 7'de 7'lik bir rekor var. Tarihindeki en iyi sezon başlangıcını yaptı. Ama yine eleştirilen, çok eleştirilen bir oyun da var aynı zamanda. Bir düşüş başlangıcı maçı o diyebilir miyiz Alanyaspor maçına kazanmasına rağmen?
Demet, şöyle söyleyeyim, yani bu maçları biliyorsun biz genelde şu cümleleri de çok kullanırız. Ya Avrupa maçları öncesi ve sonrası puan kayıpları yaşıyor takımlarımız. Yani bu konsantrasyondan da olabilir, fizik kaliteden de olabilir, işte mental olarak da olabilir diyoruz yani.
Evet.
Yani buna biraz da buna yormamız gerekiyor mu? Nitekim dikkat edersen Okan Buruk teknik direktör şu cümleyi söyledi. Dedi ki ya işte Liverpool ve Alanyaspor iki maçın arasında sıkıştık. Yani işte üçlü oynayalım, dörtlü oynayalım. Yani böyle bir durum. Yani bunlar yaşanmış olabilir bir. İkincisi tabii ki olumlu tarafından bakarsam, yani işte bu oynanan futbolun kötü olmasının olumsuzluğunun yanında bir olumluluk eklemek istersek buna şunu söyleyebiliriz. Büyük takımların refleksi budur zaten. Yani kötü oynarken de kazanabiliyorsa büyük takımlar, bu refleksi gösterebiliyorsa zaten büyük takım olma kimliği burada ön plana çıkıyor. Tabii ki birkaç oyuncunun oyuna damga vuracak şekilde oynaması bir anda zaten her şeyi değiştiriyor. Şimdi şunu da vurgulamak lazım. İşte Yunus dinleniyor, İlkay dinleniyor. İşte savunma kurgusuna Singo geliyor ama işte Singo'nun sağ kanat performansı herhalde Galatasaray taraftarını, camiasını mutlu etmiştir. Oradan getirdiği top, yaptığı orta, Icardi'nin her ne kadar hala kilolarıyla ilgili sorulara yanıt vermek zorunda kalsa da attığı goller, işte evet 50-60 dakikada bir gol atması gerçekten çok önemli.
Maçta da iyiydi bence birçok oyuncuya göre.
Ama şu var, büyük takımların önemli özelliklerinden biri de bu. İşte en kötü anınızda bile 2-3 oyuncu sahne alır, çıkarlar, oynarlar ve siz maç kazanırsınız. Bu noktada işte Galatasaray bunu kullandı. Ben kötü günümde sahaya bireysel oyuncularımı sürüyorum dedi ve maçı kazandı. Tabii ki şunu söyleyebiliriz. Buradan konuşacağımız en önemli konu o. Bu maçta oynanan futbol Liverpool dersen hemen hemen noktayı koymak isterim.
<laughs> Diyeceğim.
Liverpool'u yanına koyarsam yani işte o Ekitike'ler, Wirtz'ler, yani öyle bir kadroya karşı siz bu oyunu oynarsanız gerçekten de yani böyle bir şey beklemiyoruz. Çünkü o maçın farklı bir durumu olacak. Bir Eintracht Frankfurt hayal kırıklığı daha yaşayabiliriz. Onun için bu oynanan maçın çok üstüne çıkması gerekiyor Galatasaray'ın.
Ama bu üçlü oyun, üçlü savunma bir prova niteliğindedir de diyebiliriz herhalde Liverpool maçı için.
Evet.
Prova niyetinde ise dörtlüye dönmesi <laughs> gerekiyor Galatasaray bence. Ne olursa olsun. Çünkü bu üçlünün kanatlarındaki işte oyuncularla beşliğe dönme isteği. Aslında burada yapılan şu Demet, yani üçlü oynamak değil. O iki kanat oyuncusu, kanatta oynayan iki oyuncuyu geriye çağırıp yani top bizdeyken top sizdeyken meselesi var ya, top rakibe geçtikten sonra beşliğe dönebilmek ve kompakt 5-4-1 gibi bir kompakt duruş sergilemek istiyor Galatasaray.
Evet. Evet.
Çünkü rakibin hücum gücünden kaynaklı. İşte bunun için denedi ama çok da olumlu görüntüler vermedi, onu söylemem gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum size. İyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teams bağlantımızda Haldun Dolmaç konuğumuzdu. Gündemi konuştuk. Noktalıyoruz bu saat dilimimizi. Kısa bir ara. Son saat diliminde stüdyo konuğumuz Mahmut Alparslan olacak. Ben de buradayım. Sizi de bekliyoruz. Gazete manşetleriyle devam ediyoruz. Seçtiğimiz 5 gazeteden şöyle gündeme bakalım. Fanatik'le başlayacağız. Okan Buruk sistem arıyor. Konya ve Alanya maçlarında üçlü savunmayla Liverpool provasını yapmaya çalışan deneyimli hoca performanstan memnun kalmadı. Salı günkü dev maç için bir sistem kararsızlığı var Galatasaray'da şu anda. Son idmanda artık karar verilecek salı günü oynanacak maç için. Fenerbahçe adına da bugün kader gecesi, aynı zamanda Tedesco adına da bir kader gecesi. Devin Özek ve Gökhan Gönül'le yollarını ayırma kararı alan Fenerbahçe'de Tedesco'nun da kaderi tayin edilecek bugün. Saat 20'de Antalyaspor'u ağırlayacak olan Kanarya'da tek hedef bugün galibiyet olacak. Ve yine teknik direktörlük konusuyla ilgili Aykut Kocaman ve Volkan Demirel'in hazır olduğunu söylüyor gazete. Trabzonspor Fatih Karagümrük mücadelesi için süper fırtına başlığını görüyoruz. Trabzonspor zorlu geçmesi beklenen Karagümrük deplasmanında rahat kazandı. Çift forvete dönen Fatih Tekke, Augusto ve Onuachu'nun golleriyle devreyi 3-1 kapadı. Dördü de attı. Son anlarda yediği 2 golle panik yaşandı ama mücadele Trabzonspor'un 3 puanıyla noktalandı. Geçtik bir sonraki gazeteye, Fotomaç gazetesindeyiz. Aslan Liverpool'u parçalar. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasında Salı günü Liverpool'la karşı karşıya gelecek. Dün Premier Lig'in 6. haftasında Crystal Palace Liverpool'u 2-1 mağlup etti. Namağlup ünvanını da yıkmış oldu Crystal Palace Liverpool'un. Palace'ın kırmızıları mağlup etmesi Aslan'ı da iştahlandırdı. Sarı kırmızılı taraftarlar sosyal medyada Liverpool'u salı günü biz de devireceğiz, Palace yaptıysa biz de yaparız paylaşımlarında bulundu. Sayfanın devamında yine dünkü mücadeleye dair Trabzonspor Fatih Karagümrük maçı için Onuachu bir gol başlığı kullanılmış. Onuachu fizik kurallarını alt üst eden muhteşem bir rövaşata golüyle Trabzonspor'u coşturdu. O rövaşatanın görseli de bu gazete içerisinde var.
Hürriyet'e geçelim. Galatasaray dolu dizgin başlıklı haberle devam edeceğiz. Sezona 7'de 7 ile başlayan Sarı Kırmızılar kendi rekorunu kırarken Fenerbahçe ve Beşiktaş'la da arayı açıyor. Mauro Icardi kilolu eleştirileri yapılmıştı kendisiyle ilgili. 5 golle krallıkta zirvede. Bonservisi için eleştirilen Uğurcan da Alanya'da 8 kurtarışla kariyer rekorunu yenilemiş oldu. Fenerbahçe'nin bugünkü maçı Antalyaspor maçı, Tedesco'nun son şansı. Antalya maçı öncesi zirvenin 9 puan gerisinde bulunan Kanarya'da olası bir puan kaybı yönetimin hafta içi aksiyon alması ihtimalini de güçlendiriyor. Milliyet gazetesindeyiz. Uğurcan ve Torreira'yı görüyoruz. Ederson'dan daha fazlası. Alanyaspor deplasmanında yaptığı 8 kurtarışla Galatasaray'ı ayakta tutan Uğurcan Çakır büyük övgü topladı. Sarı kırmızılı idareciler Uğurcan'ı alarak ne kadar doğru bir tercih yaptığımızı zaman gösterecektir. Ederson'un durumunu görünce Uğurcan'ın performansının ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz ifadelerini kullandı. Ligdeki 5 maçta Galatasaray kalesini gole kapattı. Sabah gazetesindeyiz. Defne'den 7 günde 5. altın madalya. Milli sporcumuz Dünya Para Yüzme Şampiyonası'nda yine tarih yazdı. 100 metre sırt üstü S10 kategorisinde finişi ilk sırada görerek organizasyonda 5. kez birincilik kürsüsüne oturdu. Ogün Şahinoğlu'nun bir haberi var bu sayfada, 40 milyon euroluk adam. Orkun Kökçü'nün tahmini transfer değeri açıklandı. Beşiktaş'ın 25 milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı 24 yaşındaki Yıldız, 5 büyük lig dışında oynayan orta sahalar arasında 4. en değerli futbolcu oldu.